Üriner sistemin yapısı ve fonksiyonları. Üriner sistemi bu şekilde basitçe görselleştirecek olursak, böbrekler, üreterler, mesane ve üretradan oluşan sisteme biz üriner sistem diyoruz. Bu tarafı vücudun sağ tarafı olarak düşünürsek eğer, sağ böbrek sol böbreğe göre karaciğerle olan komşuluğundan dolayı daha alt yerleşimlidir. Böbreklerde işlev gören, fonksiyonu olan en küçük yapı birimine biz nefron diyoruz. Nefronları daha sonra bakacağız. Şimdi böbreklerin görevleriyle devam edelim. İlk görevine bakacak olursak, böbrekler vücuttaki metabolik atıkların uzaklaştırılmasını sağlayan en önemli organlardandır. Örneğin protein metabolizmasının artık ürünü olan ürenin uzaklaştırılmasının büyük bir bölümü böbrekler tarafından gerçekleştirilir. Bunun yanı sıra kreatinin, fosfat, ürik asit gibi artık maddelerin de vücuttan uzaklaştırılması yine böbrekler sayesinde olur. Hastanın laboratuvar sonuçlarına baktığımızda ve üre, kreatinin bu gibi laboratuvar sonuçlarının yüksek olduğunu gördüğümüz zaman şunu düşünebiliriz. Demek ki metabolik atıklar vücuttan uzaklaştırılamamış. Bu kimin göreviydi? Böbreğin göreviydi. Demek ki böbrek işlevlerini, fonksiyonlarını tam olarak yerine getiremiyor demek. Yani hastanın laboratuvar sonuçlarına baktığımızda üre, kreatinin gibi değerlerin yüksek olduğunu gördüğümüzde yüzümüzü hemen böbreklere ve üriner sisteme çeviriyoruz. İkinci bir görev olarak böbreklerin yine en önemli görevleri arasında yer alan sıvı elektrolit dengesinin düzenlenmesi görevi vardır. Bununla beraber sıvı miktarının düzenlenmesi de yine böbreklerin görevleri arasındadır. Yine böbrekler akciğerlerle beraber asit baz dengesinin düzenlenmesinde de görev almaktadır. Bu fonksiyonlarının yanında böbreklerin bir de bazı maddelerin üretimi görevi bulunmakta. Örneğin eritropoietin stimüle edici faktör dediğimiz enzimin üretimi de yine böbreklerde gerçekleşmekte. Eritropoietin stimüle edici faktör eritrosit yapımında rol oynar. Eritrosit yapımı için gereklidir. Yine renin dediğimiz bir diğer enzimin üretimi de böbreklerde gerçekleşir. Renin karaciğerde anjiyotensin bir dediğimiz maddeye, o da anjiyotensin ikiye dönüşür karaciğerlerde. Ve anjiyotensin iki bir vazokonstrüktördür. Damarların vazokonstrükte olmasını sağlayarak kan basıncının yükselmesini sağlar. Böbreğin fonksiyon gören en küçük yapı birimine nefron diyoruz. Nefron, içerisinde pek çok kılcal damarın bulunduğu glomerulus, bunu çepeçevre saran Bowman kapsülü, proksimal tüp, Henle kulbu ve distal tüpten oluşmaktadır. Nefronlarda idrar oluşumu üç aşamada gerçekleşir.
Birincisi glomerüler filtrasyon, tübüler reabsorpsiyon ve tübüler sekresyon olmak üzere üç aşamada gerçekleşir. Glomerülüse gelen kandaki sıvı ve bazı maddeler Bowman kapsülüne geçer. Biz bu olaya glomerüler filtrasyon diyoruz. Glomerülüsten Bowman kapsülüne geçişine glomerüler filtrasyon diyoruz. Ortaya çıkan ultrafiltrat yani içerik proksimal tüp, Henle kulbu ve distal tüp olacak şekilde ilerleyerek devam ediyor. Proksimal tübe geldiği zaman bu içerik sodyum, potasyum, klor gibi iyonların, amino asit, glikoz ve su gibi pek çok maddenin proksimal tüpte emilimi gerçekleşiyor. Henle kulbundan ilerliyor ve distal tüpte yine sodyum, bikarbonat ve su gibi ihtiyaç duyulan, eğer ihtiyaç duyulursa oluyor bu, ihtiyaç duyulan bu maddelerde yine distal tüpten emilimi gerçekleşiyor. Bu emilimlerin gerçekleşmesine biz tübüler reabsorpsiyon diyoruz. Daha sonrasında ise tübüler sekresyon gerçekleşiyor ve idrar oluşumu gerçekleşerek böbrek pelvisine idrar geçişi oluyor. Çocuklarda üriner sistem farklılıkları. Bir çocukta böbrek gelişimi embriyonik dönemin ilk trimesterında başlar ve doğuma kadar devam eder. İlk trimesterden gebelik süreci boyunca doğuma kadar devam eden bir süreç vardır. Burada nefronların sayısı artış gösterir ve yeni doğan bir bebekte nefron sayısı tamdır. Ancak bebek doğduğunda böbreklerin yapısı tamamlanmış olsa da fonksiyon olarak immatürdür. iki yaşına kadar ise etkinliği azdır. Ne açıdan az? Sıvı elektrolit dengesinin sağlanması, asit baz dengesinin sağlanması, ilaçların vücuttan uzaklaştırılması noktasında çocuklarda iki yaşına kadar etkinlik azdır. Adolesan döneme kadar ise immatür olarak devam eder. Ta ki adolesan dönemin sonunda olgunlaşma süreci sona ermiş olana kadar. Bu yüzden çocuklarda ilaç doz hesaplamaları çok önemlidir. Çünkü verilmesi gerekenden fazla verildiğinde ilaç toksisitesi kolaylıkla gelişebilir ve böbrekler için büyük sıkıntı doğuracak sonuçlar ortaya çıkabilir. Yeni doğan bir bebekte mesane kapasitesi yirmi elli mililitre kadarken bu kapasite yetişkin bir bireyde yedi yüz mililitre kadardır. Mesane kapasitesini tahmini bir şekilde hesaplamak istersek eğer çocuğun yaşına iki ekleyerek bunu otuzla çarptığımızda bize mesane kapasitesini tahmini bir rakam olarak veriyor. Örneğin üç yaşında bir çocuk üzerinden hesap edecek olursak üç artı iki çarpı otuzdan yüz elli milim kadar tahmini bir rakam verebiliyoruz. Ayrıca çocuklarda yaş arttıkça idrarı konsantre etme yetenekleri de artar. Buna bağlı olarak da bebeklikten adolesan döneme doğru baktığımız zaman idrar çıkış miktarı kilogram saat bazında baktığımızda azalış gösterir. Yani süzme yetenekleri artık çok daha fazladır, çok daha iyidir. Olgunluk seviyesine zaten adolesan dönemde geldiğini söylemiştik. Çocukta yirmi dört saatlik idrar miktarının hesaplanması şu şekilde oluyor. Bu gerçekten önemli bir formül. Kliniklerde çok kullandığımız bir formül.
Örneğin bebekte iki cc kilogram saat. Bunu yirmi dört ile çarptığımız zaman yirmi dört saatlik idrar miktarı bize veriliyor. Çocukta bir cc kilogram saat, adolesanda ise bu veri sıfır nokta beş cc kilogram saat olarak değişmekte. Örneğin bir yaşında on kilogramlık bir bebeğimiz olsun. Saatte iki cc, kilosu on ve bir saatlik idrar miktarını ben bulmak istiyorum. yirmi cc. bir saatte on kilogramlık bir bebekte beklediğim idrar çıkış miktarı yirmi cc. Yoğun bakımlarda saatlik bakılıyor olabilir. Saatlik bakılıyor genelde. Fakat serviste örneğin üç saatte bir baktığımızı varsayalım. O zaman ne yaparız? iki çarpı on çarpı üç saat olduğu için bu sefer de altmış cc kadar bir idrar çıkış miktarı bekliyorum. yirmi dört saatlik olduğunda ise buraya çarpı yirmi dört. yirmi çarpı yirmi dört şeklinde sonuç bize verilecek. Çocukta baktığım zaman bir cc kilogram saat. yirmi beş kilogram bir çocuk düşünelim. bir cc, bir cc'den hesaplanıyor. yirmi beş kilogram çocuk, bir saatlik idrar çıkış miktarı ne olur? yirmi beş cc. on kilogramlık bir çocukta yirmi cc bir saatlik idrar miktarı iken yirmi beş kiloluk bir çocukta yirmi beş cc bir idrar çıkış miktarı oluyor. Hesaplamaları bu şekilde yapabiliriz. Bu bizim için neden önemli? Olması gereken miktardan az idrar çıkışının olması bizde pek çok veriyi verebilir. Örneğin so-, idrar sondası ile ilgili bir sıkıntı olabilir. İdrar sondası klemplenmiş, katlanmış, idrar sondası çıkmış olabilir. Bunun dışında eğer çıkması gerekenden az bir idrar çıktı ise bu da idrarın çok fazla konsantre olduğunu, dansitenin çok fazla yüksek olduğunu gösterir. Yani çocuğun sıvısız kaldığını, dehidrate olduğunu gösterir. Bakımlarda zaten genellikle pediatrik yoğun bakımlarda saatlik idrar çıkış miktarları hesaplanıyor. Biz bu verileri sadece kaydetmek yerine verinin bize söylediklerini anlamak, ortaya çıkacak ya da olası bir problem varsa bunu gözlemlemek açısından bu bilgiyi bilmek de önemli.